Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi üç Ekim haftası Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanım karşımızda. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, aşk, sevgi ve mutluluk dolu bir hafta sizi bekliyordur. Gökyüzü olarak baktığım zaman aslında değişim dönüşüm haftası da diyebiliriz. Kendinizde bir şeyleri değiştirmek, güzelleştirmek, olanı kabul etmek ya da etmemek gibi böyle bir çekiştiğiniz süreç olabilir. Kendinizle alakalı, bedeninizle alakalı ve belki de iş konularıyla alakalı zaman zaman krizler yaşanabilir. Bu para anlamına da geliyor. Evliliklerle alakalı olarak da aslında iç dünyanızı sevdiğiniz insana yansıttığınız güzel bir haftada diyebilirim. Tabii bunu şimdi falımızdan da tekrardan bir teyit etmek istiyorum. Çünkü genelde uyuşuyorlar. Sanki böyle kendinizi bir çevrelemişsiniz. Biraz auranız bozulmuş. Yani enerjinizde böyle bir iniş çıkışlar var. S yedi görselleri var. Salı, onu şimdi içeriden bir bakacağım. Bakın. Yani dışarıya yansıtmadığınız, içinizde verdiğiniz ciddi bir mücadele haftası. Maşallah yani hafta sonuna kadar full. Şimdi aile konuları, iş konuları hepsi birbirine girmiş. Bir de şey var, bu hafta siz içinizdekini dışarıya yansıtacaksınız direkt. Ne hissediyorsanız onu söyleyeceksiniz yani. Şurası e, iş konularıyla alakalıymış. Salı günü. Ee, bir şeyler bekliyorsunuz, salı günü için bekleyeceksiniz yani. Aile konularına bakalım. Aile konularında çok karışık çıkıyorsunuz. Nasıl bir karışıklık bu? Ona bakalım. Şimdi böyle sanki üstünüze, üstünü kapattığınız konularda ahtapot gibi böyle. Hani elleriniz iki değil, üç, beş böyle hepsi bir mücadele halinde. Böyle bir kendinizi top olarak değerlendirin. Hani böyle top gibi yuvarlanarak ama eller kollar hep bir yerde. Ne kadar çok şeyle mücadele halindesiniz. Hanenizde toparlamaya çalışıyorsunuz, düzenlemeye çalışıyorsunuz, onu tutuyorsunuz, öbürünü tutuyorsunuz. Hani böyle şey olur ya, böyle rüzgarda böyle bir top böyle rüzgarın etkisiyle gider, böyle rüzgar ne zaman durursa o zaman durur. Aynen o şekilde çıkıyorsunuz. Böyle devamlı bir mücadele hali. Eşinizi de yanınıza almışsınız. Arkanızda duruyor hatta. Böyle onunla yuvarlana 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 hane içerisindeki bir şeyleri hızlıca hızlıca toplamaya çalışacaksınız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembeye kadar bir engel, bir engel var. Perşembe günü özellikle çözmeyi, çözmeniz gereken, yığmış olduğunuz, artık hani bunun çözülmesi lazım dediğiniz bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Bekletmişsiniz, sallamışsınız, süresi var demişsiniz ama perşembe günü bu durum karşınıza çıkıyor. Bir gerçekle yüzleşme durumu da olabilir aslında bu. Elinizdeki parayı korumaya çalışıyorsunuz. Şimdi parasal anlamda da burada bir görseliniz var. Bir kenarda tuttuğunuz sanki bir para var. Böyle bir dağılma, bir yıkılma bir şey olacak. O elinizdeki parayı sanki oraya aktaracaksınız.
Geçmişten beklentileriniz de var ama bu hafta için elinizde olanlarla mücadele ettiğiniz bir hafta görselleri var. Burada iç dünyanız da biraz karışık ya. Hani böyle biriz, birlikteyiz, hadi. İşimiz, gücümüz, evde ne yapılması gerekiyor? Sanki böyle bir listeniz var önünüzde. Bugün bunu, bugün bunu, bugün bunu demişsiniz. Döne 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 onları yapıyorsunuz. İşler gibi böyle çalışıyorsunuz bu hafta ama kafanızın üstünde bir silme bulut. Hani sanki hayatla bağınızı koparmışsınız da takılmışsınız, diretiyorsunuz. Eşiniz de sizin gibi yanınızda yürüyorsunuz yani bu hafta böyle baya baya yürüyorsunuz. Şu perşembe gününü atlarsanız ondan sonra balından yenmez. Perşembeye kadar ciddi bir mücadele var arkadaşlar. Hanenizde ilişkiler konusundan çok yapılması gereken işler. Hane içerisinde olarak değerlendirin bunu yani. İlişkiler bazında evli değilsiniz, hanemde ailemle oturuyorum. Aile içerisinde hanenizde bir koşuşturma var. İlişkiniz varsa şayet ilişkinizde karşınızdaki kişide bir koşuşturma var. Hep bir koşuşturma hali var hanemizde bu hafta. İş konularında da vallahi sizin çalıştığınız iş yerinde şimdi iki türlü anlatacağım bunu. Çalıştığınız iş yerinde beslenmek istediğiniz konular var. Beslenmek derken neyi kastediyoruz? Yapılması gereken işlerle alakalı yetersizlik düşüncesi var. Yeterli derecede verilmiyor, yapılmıyor. Parasal anlamda bir yetersizlik düşünceniz olabilir. Yani karşı taraftan beklenti içinde olduğunuz konularda isteklerinizin çok yerine gelmediğini düşünüyorsunuz. Bu konularla ilgili bir süredir böyle kafanız biraz karışık. Ee, basamak basamak gittiğiniz bir süreç var. Aslında siz planlamışsınız. Bu olursa bunu yapacağım, şu olursa şunu yapacağım diye çıkıyorsunuz. Pazartesi günü bir konuda sona gelinecek. İş yerinde bitirmeniz gereken bir şey varsa bu bitiyor. Ama ee, bunun bir de inişi var. Yani burada hani sanki böyle hızlı hızlı çalışıp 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 hak ediyorsunuz. Sonra sanki askıya alınıyor bir şeyler. Bekleme süreci var sanki. Ama bu bekleme sürecini hiç de rahat geçirmiyorsunuz yani. Çok sıkıcı dediğiniz bir süreçmiş gibi duruyor. Sanki iş yapmayınca oturduğunuz yerde bunalıyorsunuz gibi. Parasal konularda iki para. Bu sıkıntılarınızı rahatlatacak. Yani iki para alacaksınız. Gelen para olarak görünüyor bunlar. Şimdi şurası çok güzel. Basamak basamak bakın çıkıyorsunuz orada ama ondan sonraki süreçte bekleme süreci çok rahatsız ediyor sizi. Çok havada kalıyorsunuz. Bir teklif varsa eğer, birisi çünkü elinde size bir şeyler veriyor. Ona böyle elinizi uzatmışsınız ama kararsızsınız daha. Bu yakınınızdan, yakın çevrenizden gelecek bir iş teklifi de olabilir. Şimdi çalışmayanlar için de hane içerisinde parayla alakalı adım adım yapmanız gereken bir süreç var. Bu süreçte bir şeyleri yapacaksınız ama beklerken sıkılacaksınız. Bekleme süreci var çünkü. Çünkü bu hafta para konularında küçük küçük gelen paralar yetersiz gelebilir. Üstünü kapatmışsınız. Sanki bu haftayı böyle e, Beklentilerim var ama bu hafta gelse de olur gelmese de olur der gibi çıkıyorsunuz. Sırtınızda yüklemiş olduğunuz sorunlarınızla yolunuza devam ediyorsunuz. İş ve kariyer konularında. Bir de dediğim gibi bir kişiden beklenti içindesiniz. Bununla ilgili bir haber alacaksınız. Bu aslında haftanın en güzel olayı diyebilirim. Bir, e, bir süredir beklenen bir şey olumlu olarak size gelecek ve bu olumluluk sizi aslında bu hafta en çok aydınlatacak, en çok keyif verecek alan olacak. Küçük küçük para harcamaları, elde olan parayı dengede tutmaya çalışmak. Beklenti içinde olduğunuz bir evrak varsa kapalı görünüyor, gelecekmiş gibi durmuyor. Ama bu haftanın en güzel tarafı şu, e, ne yaşıyorsanız onun sıkıntısını o an yaşıyorsunuz. Geçmişten getirdiğiniz sıkıntılar var ama sanki onlara bir kapı koymuşsunuz. Bundan sonrası için bu haftaya haftalık bakıyor. Sanki hayata haftalık bakıyormuşsunuz gibi. Hani geçmişte yaşadığım sıkıntılar içime dert oldu. Tamam oldu ama onlar geçmişte kaldı. Bu hafta bakalım neler yaşayacağım der gibi çıkıyorsunuz bu hafta. Böyle hızlıca aksın diye hemen şöyle tutuyorum ama gene olmuyor. Şimdi bu sıkıntılar iki ay sürüyor. İki ay boyunca bulunduğunuz alanda yaptığınız şeyler hep aynı. Sıkılmışsınız artık. İlişkiler konusunda da ilişkilerden çok işe takılıyorsunuz bir kere. Yani burada ilişkiler kapalı çıkıyor. Gelecekle alakalı planlarınız var ve bunların güzel olacağını düşünüyorsunuz. Hiç de kaygılı görünmüyorsunuz. Ama iş konularıyla alakalı açıp ağzınızı yumuyorsunuz, gözünüzü yani aklınıza geleni söylüyorsunuz. Beklenti içindesiniz. Beklentileriniz karşılanmadığı zaman da konuşacaksınız. Beklentilerinizi tekrardan dile getireceksiniz. Burada direkt bir e, aslan görselinde çıkıyorsunuz. Bakın sıkıntıların üstünde. Sıkı, aslan demek güç demek. Sıkıntılarımın ne olduğunu biliyorum. İnsanlarla yüzleşirim, kavgamı da yaparım, mücadelemi ederim diyorsunuz burada. Hanem için gereken neyse onu yaparım. Eşimle kavga edebilirim, gürültü olabilir ama aynı yerdeyim, mutluyum. Eşinizin konuştuğu bir kişi var burada. Ailesinden bir kişi olabilir. Parasal konularda çok fazla onunla konuşuyor bu arada. Siz işinize gücünüze bakarken o da ailesiyle bir şeyleri paylaşıyor. Ama siz bu durumdan çok da memnun değilsiniz. Bu hafta için pazartesi, salı, çarşamba sıkıntılarınız olur. Ondan sonrasında bir boş vermişlik var arkadaşlar. Şuradaki böyle küçük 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 olan şeyler hiçbir şey ifade etmez. Bunu rahatlama olarak değerlendiremeyiz. üç yirmi üç olarak mı değerlendirelim? yirmi üçünde aileye bir şey geliyor. Ya bir hediye ya bir misafir. Ailenin içerisine giren, haneye giren bir şey var. yirmi üçü pazar. Yani pazar gününe girer bilemem.
Bir de şey durumu var. İç dünyanız da karışık aslında ya. Hani böyle oturduğunuz yeri de beğenmiyorsunuz sanki. Havada taşınmak mı istiyorsunuz? Bu eşinizle aranızda da böyle tartıştığınız bir konu olarak çıkıyor. Bir şeyler beğenilmiyor yani. Ama sonuç olarak bu hafta herkesin falları böyle arkadaşlar. Herkeste bir karamsarlık var. Bunun da Ghost Mars'tan olduğunu düşünüyorum. Mars Retrosu İkizler Burcu'nda, Burcu'nda geldiği için değişken olacağız. Bir gün iyi, bir gün kötü. Bir gün mücadeleci, bir gün mücadelesiz. Bir gün sevgi dolu, bir gün nefret dolu gibi gibi <laughs> durumlarımız olacak böyle. Çok karışık, ortaya karışık bir e, hafta ve aylar aslında bizi bekliyor. Neyse, her zaman oluyor bunlar, dünya döndüğünden beri yaşanan şeyler. Güzel olanları kabul edelim, olmayanları da evrene gönderelim. Hayrımız olan her şey bizi bulsun bu hafta. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Tabii ki öncelikle sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, mutluluğunuz daim olsun. Aşkınız, paranız da bol olsun arkadaşlar. Bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.